Durdur. Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durduracağıma kaydettim. Çok özür dilerim. Şimdi devamını paylaşıyorum. Ay ne oluyor ya? Bir dakika, Emir'i uyandıramadım. Ne oluyor? Bugün birisi bize senalara gitmemizi söyledi ama sokakta buluşacağımızı söyledi. Hı. Bir dakika, biz sizin söylediklerinizi duyduk çünkü gözümüzü kapattık yanlışlıkla. Tamam, senalara gideceğiz. Ben Sıla'ya akşam söyledim zaten. Tamam. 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 Sıla! Ay ne oldu? Dur bir dakika, senalara gidiyoruz. Acaba hangi yeri şeyimi giysem, bunu mu giysem acaba? Efendim. Senalara gidiyoruz, gel. Tamam zaten hazırlanıyorum. Eh tamam. Hazırlandım. Tamam hadi sokakta buluşacağız ama. Neden sokakta? Bilmiyorum. Hadi. Ama nerede? O deniz kenarı var ya orada. Tamam. Ay. Geldik. Ay karamelli zeytinyağı. Ben doğdu, ben zeytinim. Biliyoruz senin zeytin olduğunu. Karamel sen de uyan. Sizi öpmek istiyorum. Biz senalere gidiyoruz. Öp. Ay dur şunları alayım. Bir dakika kapıyı açalım. Ay. Ben de gidiyorum. Ben de gidiyorum. Öf, sürekli en sonu beni bırakıyorlar. Öf nerede kaldı bunlar? Bilmiyorum abi. Ne? Aa! Sena. Öf. Sen de kaykay binmeyi bilmiyorsun ki, ne biliyorsun? Otur şuraya, şunları bekleyelim ya. Bir saattir gelmediler. Geldik. Bir dakika hemen Şina'yı burada göreceğim. Şina! Sıla. Hmm. Ay biz şuradan şeyler alalım mı? Alın. Ben çikolata istiyorum. Ben de. Tamam. Evet şöyle şey yapayım. Aa, gel buraya, bak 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 güzel. Aa, aa bu ne çok tatlı. Of, of. Kimse yok. Aa, bu güzel. Evet.
Bir çocuk bulamadım. Ay ay burada çocuklar varmış. Bir dakika, bu ne ki? Çocukları izlemedim. Baksana ne güzel. Evet çok güzeller. Evet bu çok güzelmiş bu. Bu ne? Böyle baloncuk çıkıyor. Evet baloncuk çıkıyor. Şu kız gitsin de şu pembe saçlı, ben şu çocuğu kaçırmak da şuraya. Ben şimdi şuraya bir gidip geliyorum, tamam mı? Ay dur gidiyor, şuraya saklanayım. Bak şimdi şuradan al. Bak bir dakika ya, ama önümü kapatıyorsun. Çıkın. Bak buradan. Aa, kimse yok burada. Bir dakika, bir şey vermem lazım. O zaman görmüş ki. Ne ne ne. Dur şuradan para alayım. Benimle ilgilenirsen para vereceğim ama yüzüm çok fazla. Ay bu kim ya? Dur burada dedim. Para alıyor, bir şey yapmaz ki, para alıyor. Eh ben biraz o şekilde. Şöyle paraları alalım. Neyse. Ne oldu abi? Eğer bu paraları almak istiyorsan benimle gelmelisin. Para mı? Evet. Ne sandın? Dolar mı olacak? Tamam. Enayi ya. Hemen geldi salak. Dur şuradan kaç. Ya onlar bunları gözükür nasıl yapacağım? Heh, buradan giderim ben de. Oy. Heh şuradan. Ay dur kızlar. Kızlar şeyli istemişti. Heh, bir dakika. Ayamadım. Ayamıyorum. Heh. Ay dur bunu da getireyim. Çok sevinir. Ya da yok bunu getirmeyeyim. Ya da dur bir dakika, önce balon hediye edeceğim. Ay kafama geldi. <laughs> Şila! Şila yok. Şila. Dur saklambaç mı oynuyorsun Şila? Biz saklambaç oynamıyorduk. Lütfen neredesin şöyle? Şila, Şila neredesin? Ay bunlar ne? Aa, bunlar kamera mı? Bunlar görmüş müydü? Ama bunlar öyle kameraya benzemiyor ki. Şila neredesin? Ah ne oluyor ya? Neden böyle yüzün asık senin? Şila yok. Ne? Sıla mı yok? Sıla? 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 Sıla neredesin? Denize mi girdi çocuk? Hayır ben girişi görürüm ben. At. Nerede bu çocuk? Ya kaçırıldıysa? Ne? Abi bu ne Türkçe? Hemen gitmeliyiz. Ya hayır. Git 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 çabuk git çabuk. Buradan gidiliyor.
Ne iş ya bu yaşı? Ya şöylesine kimsin sen ve neresi bu yaşı? Sana ne be, sana mı soracağız? Ya bu yaşı ne ya? Çok iyi. Gitti böyle. Bir susar mısın artık? Al şu oyuncakla da oynarsın sen. Ne? Beni kaçırdın mı sen ya? Sen kendi, kendini ne sanıyorsun? Evet, seni başından beri kaçırdım. Bu parayı da sana vermeyecektim. Ha ha ha. Bu, bunları da buraya koyuyorum, tamam mı Bücür? Ya beni niye kaçırıyorsun? Ne, ne suçum var benden? Üf, sus lan velet. Otur bakayım buraya. Bak onlar o Şena, Ceren, Şena, Ceren ablam, Eda ablam, Emir, Emir abim ve Emre abim beni bulacak burada, tamam mı? Bok bulurlar. Allah'ın şu oyuncakla oyna. Çok kötü bu, çok kokuyor, çok kötü kokuyor. Oynayacaksan diyorsam oynayacaksan. Hmm. Salak seni. Bücür ya. İnayi çocuk sanki para vereceğimi sanıyor bir de. Bir de geliyor yanıma, salak dur.
Saat çok geç oldu.
Salak ya, şu kapıyı da kilitleyeyim. Bu anahtarı yanıma alayım şimdi, bir yerden kırar çıkar. Neyse ya da almayayım ya. Anahtar çekiyor. Çiçek de olabilir. Dur. Ha ha ha. Ha ha, şu yatakta yatar ne güzel olur. Bücür. Ha ha ya, velet hemen inanıyor. Aa, dur bu köpeği de alayım. Bu köpek çok ısırıyor ama beni tanımadığı için ısırmaz. Ama bu salak bücür ısırır. Neyse. Ay. Ay dur, kaydıramıyorum. Ay nerede? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu, bu bir dakika. Ben burada bir kapı biliyorum. Ne biliyorsun? Nerede kapı? Burada, burada. Ha burada değil, burada değil. Kesin bu adam kaçırdı onu. Bir eşyalar oluyor, bir de o ısıran köpek. Beni çok ısırıyordu gelir gelmez. Burada mı? Aa, anahtarı burada bırakmış. Bu mu şimdi? Evet. Gel, gel. La siz miydiniz? Evet. De. Aa, lütfen beni buradan kurtarın. Beni birisi kaçırdı. Birisi mi? Adını bilmiyor musun? Nereden bileyim? Aa bak burada oyuncak. Bu ev, bu oyuncak bizde var zaten, alma bunu. Zaten o bana oyna oyna dedin, yoksa bir şey bir şey yapacağım dedi. <gasps> Sana kimse bir şey yapamaz ama onu paramparça ederim kim kimse o. Ben biliyorum orada bir tane birisi duruyor böyle bir şöyle. Evet evet ben onu biliyorum. Sadece o vardı, bir tane erkek biri. Hemen buradan kaçmamız lazım. Tamam.
Oh be. Ya beni kurtardığınız için çok teşekkür ederim. Ceylan, Ceylan abi, Emi abi, Emre abi, Şena ve Eda abi. Demek. Neyse. Ben şu kameraları bir koyayım. Kamerada ne işe yarıyorsa. Of! Arkadaşlar az önce annem vardı, özür dilerim. A V M'ye gideceğiz ya. Geç kaldık diye. Neyse. Sena siz gidebilirsiniz. Tamam ben gidiyorum. Bunu da buraya koyacağım. Bitiyor değil mi? Evet bitiyor video. Arkadaşlar videomuz bitiyor. Önce bir yatalım, video bitecek. Ben şu emzimi takayım. Pijamamı giyeyim. Bir de öbürleri uyan. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkürler videoyu yani. Sizi öpüyorum. Evet biz de yatalım artık. Dur çantaya koyalım. Ay ben de yatacağım. Hadi bakalım. Videomuz sona erdi. Arkadaşlar videomuzu izlediyseniz çok ay, çok teşekkür ediyoruz. Bay bay.